Herkese merhaba, Selim Genişol YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selim Genişol YouTube kanalında bu hafta sizlerle yoga eğitmenlik eğitimi sürecini bitiren arkadaşlarımızın bitirme inziva kampına gidiyoruz. İnziva kampında yaşanan süreçleri, pratikleri, yoğunlukları ve o süreci nasıl geçirdiklerine hep birlikte şahit olacağız. Hazırsanız inziva kampına birlikte ışınlanalım.
Hocam bir dakika. Size bir soru sormak istiyorum.
Haydi sor, sor.
<laughs> E, bu sizin onuncu T T'niz. E, on çok özel bir sayı. Bu T T için bu yılların verdiği deneyimin buraya gelmesi size nasıl hissettiriyor?
Kendimi tabii heyecanlı hissediyorum. Her grup benim için aslında yeni bir mezuniyet, yeni bir başlangıç oluyor. Ee, onların heyecanlarını, dönüşümlerine şahit olmak ve tabii ki buna rehberlik etmek beni çok mutlu ediyor. Bu evet onuncu grup. Hani Survivor onuncu ekip gibi oldu bunlar. O yüzden eğitim süreçleri gibi inziva sürecinde çok keyifli geçeceğine inanıyorum.
Hello Görkem Hocam.
Merhabalar. Yine bir yirmi üç Nisan gibi Selim Hoca koltuğunu bana devretti. Siz gidiyorsunuz, ben kalıyorum. Her zaman söylediğim gibi Selim Hoca'nın en çok sevdiği öğrencisi yine benim. Her zaman ben olacağım.
Ah!
İsterseniz yirmi beşinci T T mezun olsun.
Ah!
Bu durum hiç değişmeyecek. Kapatabilirsin bebiş.
Ee, son bir e, not eklemek istiyorum. Selim Hoca'nın en sevdiği öğrenci tabii ki de ben.
Ya sen kimsin ya?
Yaprak Bozkuş. Yaprak Bozkuş onuncu T T'nin başkanı.
Ve inzivaya atletiyle giden bir Leo. Merhaba de Leo. Ve yine bazı hazırlıklar. Bize bakın.
Ah, merhaba. Hello. Millet. Nereye gidiyoruz?
Evet hocam. I'm coming.
Tekrar mevcut olmayı, burada olmayı hatırlarken aynı zamanda bağ kurmaya başlıyorsun şu anki varoluşunla.
Bazen yumuşak, bazen sert. Hepsi olabilir. Sol burun deliğini kapat, sağdan boşalt nefesi. Bir, iki.
Selim hocamız sizler için tasarladı.
<laughs> Estağfurullah canım benim.
Kalbine taşıdığı bir tema belirleyebilir kendisi için.
Bu, bu, bu kötü o aklinden, zihninden.
Nefes al ve kaktüs kolları geriye kal.
Bhavantu Samasta.
Her şey için çok teşekkür ederim bütün hocalarıma ve bu fırsatı bana verdiği için Selim Hoca'ya.
Öncelikle Selim hocama ve Şeyma hocama çok teşekkür ederim. Benim için çok güzel bir süreç geçti. Çok mutluyum. Bana çok şey kattı. Ben çok teşekkür ederim her şey için. Çok teşekkür ederim.
Yoga Mola'ya katıldığım için ve on T T grupa katıldığım için çok mutluyum. Çok bir şeyler öğrendim. Ee, ve Selim Hoca'ya çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Sevgi, şans ve güler yüz. Yoga'nın bana kattıkları. Ben de bundan sonra yaymak istiyorum bunu inşallah. Sizlerin rehberliğinde çok güzel bir süreçti. Ay ağlamadan bırakayım.
Harika bir serüven geçirdik. Altı ayımız o kadar güzel geçti ki, o kadar besleyici alanlarda olduk ki eğitimleri bize kattı, o güzel sevgiyi, şefkati, merhameti bize sunduğu için ona çok teşekkür ederiz. Bizlere kattığınız her güzel, e, sevgiyi, değeri, öğretileriniz o kadar güzel ki hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum.
Önce hocama, Selim hocama, asistanıma, canım Şeyma hocama. Hepsine sonsuz teşekkürler ediyorum. Çünkü gerçekten bu yolda elimden tutarak bir çocuğu nasıl tutar bir anne, bir anne olarak çıktılar bunlar benim yoluma.
Benim için çok kıymetli, çok değerli bir süreçten geçtim. Her anı için binlerce defa şükrediyorum. Selim Hoca'ya bu alanı açtığı için. Şeyma Hocam sana Bize bir sürü şey öğrettin. Umarım herkesin yolu bir şekilde yoga ile buluşur. Bunlara vesile olan hayatımdaki tüm insanlara buradan teşekkür etmek istiyorum. Yoga Mola'ya, beni Yoga Mola'yla tanıştıran İzzet'e de çok teşekkür etmek istiyorum.
Burada geçirdiğim beş günü hani şu an tarif edemiyorum çünkü şu an çok andayım. Hani yaşadığım her şey böyle rüya, hayal gibiydi. Ya inanılmaz bir tecrübeydi. Gerçekten herkesin bu tecrübeyi denemesini isterim yani hayatımda bir kere de olsa. Ben çok teşekkür ediyorum Yoga Mola ekibine, Selim hocama, Şeyma hocama, herkese gönülden teşekkür ediyorum.
Benim e, için Yoga Mola bir aile gibi oldu. Sonra eğitim başladı. Eğitim benim yani düşünmek, hayatım hepsi değiştirdi. Ben sizin çok seviyorum.
Her an farklı bir şey öğrenebileceğim bir alanda olmak çok keyifliydi. Ee, kendime bu alanı açtığım için ve kendime bu alanı açarken bana oldukça şefkatle yaklaşan herkes, kuşlar, böcekler, öğretmenler, <laughs> insanlar, her şey için çok teşekkür ederim.
Tüm Yoga Mola ailesini kalpten seviyorum. İnanılmaz müthiş enerjisi olan bir stüdyo. Bütün hocalarım, başta Selim hocam, onun şefkatli kolları, kıramam dediğim şeyleri kırdım. Bu yüzden önce kendime, sonra bu süreçte bana destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Bize kattığın varlık bilinciyle alakalı olan tüm paylaşımların için, samimiyetin için, ruhunun güzelliği için, ruhundaki renklerin güzelliği ve bütünlüğü için çok teşekkür ederim gerçekten.
Çok mutluyum bir kere sizin de aranızda olduğum için ve çok şanslıyım burada olduğum için. Böyle güzel arkadaşlar, böyle güzel bir ekip. Ah Selim Hocam.
Hazır mıyız? İnziva sonrası mezuniyet için. Ee, yoga yolculuğum hepimizin hayatına dağıttığı şifanın, o kalbimizle bağ kurmanın ne kadar bize cesaret verdiğini, e, kapsayıcılığının, iyileştiriciliğinin deneyimlerini burada hep birlikte yaşadık. Artık burada her şey daha transparan hale geldi, değil mi? Daha geçirgen hale geldi ve yargılanmadığımız bir ortamda kendimiz gibi olabilmenin ne kadar önemli olduğunu deneyimledik hep birlikte. Hepiniz buna katkıda bulundunuz. Ben bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki artık sertifika töreni için hazırız. Kepleri atıyoruz. Oh. Ya. Evrenden mesaj geldi arkadaşlar. Artık kozanızdan çıktınız.
Mesajları doğru algılamak ne kadar önemli.